Kısa bir zaman önce hayatını kaybeden tarihçi, araştırmacı, yazar Kadir Mısıroğlu ile ilgili birçok değerlendirme, birçok paylaşım görmüşsünüzdür sosyal medya platformlarında. Bir tayfaya göre tarihi gerçekleri böyle belgeli, kaynaklı anlatan, Osmanlı'nın endamını, özgüvenini, gücünü, kudretini bütün hayatına nakşeden Türk ve Müslüman bir adamdı Kadir Mısıroğlu. Üstad.
Felek her türlü esbab-ı cefasın toplasın gelsin. Dönersem kahpeyim millet yolunda bir azimetten.
Yaptığı tespitleriyle, öngörüleriyle uzun yıllar isminden bahsettirecek magazinel tavırlarıyla veyahut da hamasi sloganik çıkışlarıyla değil de yazmış olduğu 60'a yakın kitabıyla, fikir kitapları, romanlar, şiir kitabı, Cüneyt Emiroğlu mahlasıyla yazdığı makaleleriyle Kadir Mısıroğlu yaşadığı devirde davasına ve kavgasına elinden geldiği kadar katkı sağlamıştır.
Karabağ'da Osmanlı diriliyor. Varsın bugün mağlup olsun, yarın galip gelecek. Bunlar bu uyuyan milleti uyandırmak içindir. Hepsi kaderin bize mekri ilahiyesidir.
1996 yılında herkes Fethullah Gülen'i ve onun yanındakileri normal eğitim yapan İslami bir camia olarak bilirken Kadir Mısıroğlu FETÖ ile ilgili yaptığı çıkış ve tespiti her ne kadar dikkate alınmadıysa da yerli yerindeydi o tespit.
Evet. İşte o zamanı yaşıyoruz şimdi. Bir müddet sonra herkes ona hakaret edecek, onu telin edecek. Evet. Sen hoca değil, papaz bile olamazsın diyecek. Bunu bugün ben diyorsam benim talihsizliğim bazı olacak şeyleri tarih şuuruna istinaden evvelden görmektir. O ki Allah davasına ihanet ediyor, Allah yıkacak.
Ardından Ayasofya'nın açılmasından Libya'nın durumuna, Lübnan'ın, Tunus'un evrileceği noktaya, Dağlık Karabağ bölgesinden yani Kafkaslardan bir dirilişin başlayacağı öngörüsünden Amerika'nın çökeceği tarihe ve tarihi olaylara kadar söylediği sözler mercekle zoom yapılacak konular.
Dedim ki Amerika çok yaşayamaz. 2020 yılında yıkılması başlar. Oradan öteye geçemez. Ayasofya bu milletin bağrında kanayan bir yaradır. Ama inşallah bu bir başlangıçtır. Milletteki düzelmeye muvazi olarak orası da bir gün mutlaka mabet haline gelecektir. Bunların şüpheniz olmasın. İlk defa Tayyip Bey'le dik duruyoruz. İnşallah devam eder.
Özellikle de Cumhuriyet'in kuruluşu öncesindeki durumun ve şeflik döneminde yapılan o imani kültürel kıyımın ve harf inkılabının görünmeyen ve gösterilmeyen yönleriyle karanlık bir döneme ışık tutmuştur Kadir Mısıroğlu. Ve İsmet Paşa'nın kim olduğu, Lozan'da bize yutturulanların neye mal olduğu, askeri darbelerin, zulümlerin amaçlarını, faturalarını noktalarına kadar hapisler yatmayı ve yurt dışına sürgün edilmeyi dahi göze alarak korkmadan, çekinmeden verdiği mücadeleyle özellikle de gençler tarafından dikkatle takip edilip benimsendi Kadir Mısıroğlu. Kemalizm ve Atatürk maskesi altında bu ülkede yapılan operasyonlara 5816 numaralı Atatürk'ü koruma kanununa rağmen ciddi bir mücadele etmiş, hem de dimdik bir duruş, adam duruşu, dava adamı duruşu.
Bizim putlaştırdığımız bir adam bu şapkalı gavur, gavurun şapkası mı? Giy bunu ulan. 13 vilayette dar ağacı kurdu. O gavurun şapkasını başımıza görmesi için. Şapka giymedi diye Erzurum'da Şallı Bacı diye bir kadın asıldı.
Fötr şapkanın bir sınıfı, bir grubu simgelediği, modernliği temsil ediyor diye kabul ettirilmeye çalışıldığı bir dönemde o ömrünün sonuna kadar fötr şapkayı reddetmiştir. Yaptığı bazı araştırmalarda parçaları birleştirerek ileriki zaman diliminde yaşanabilecekleri de insanların önüne serdi. Bazı isimlere ve o isimlerin hal ve hareketlerine kişisel olarak değil ha, fikir ve zikir penceresinden takıntılı olduğunu her yazısında, her konuşmasında mutlak değinerek aklını ve imanını rahatlattığını biliyoruz. Kadir Mısıroğlu'nun yazdıklarına, söylediklerine, yapmış olduğu tespitlere, kaynak ve evrak sunarak dillendirdiği fikirlerine cevap veremeyen bir zümre tarafından milli mücadele ve Atatürk düşmanı, işte Yunan aşığı, Fesli deli diye itibarsızlaştırmaya, aşağılamaya çalıştıkları bu Kadir Mısıroğlu'nun Trabzon Akçaabat'ta doğmasına rağmen soy ismini çarpıtarak Mısırlıoğlu telaffuzuyla Arap hayranı olduğu pompalanmaya çalışıldı. İçeriği bomboş iki kitap yazmayı yazarlık zanneden, okuduğu tweetlerden elde ettiği yalan yanlış bilgiyi televizyon ekranlarından birilerine satmaya çalışmayı da araştırmacılık zanneden, ideolojik saplantıları ve takıntıları nedeniyle küfretmeyi, hakaret etmeyi, itibar suikastini kendinde hak görenlerin sevmediği ve hiçbir zamanda sevmeyeceği Kadir Mısıroğlu'na milli mücadele sonrası bu ülkede yapılan İslami ve fikri kıyımı tek tek anlattığı süreç ve bu süreçle alakalı söylediği Yunan işgal etseydi bu toprakları o da aynısını yapardı. Ezanı yasaklardı, Kur'an'ı yasaklardı, camileri ahıra çevirirdi. İnsanların sarıklarını, takkelerini, başörtülerini çıkarıp atardı. Harf inkılabıyla da koca bir milleti cahil bırakırdı bu Yunanlar. Bunların hepsi oldu 1923 ila 1949 arası. Biz niye verdik o zaman kurtuluş mücadelesini? Bıraksaydık da Yunan işgal etseydi o zaman niçin binlerce evladımızı şehit verdik? İşte bu sitemi ve bu isyanı belli bir zümre tarafından alınıp bu adam Yunan aşığı, Yunan işgal etseydi bizi diyor diye bir algı oluşturuldu. Ömrü boyunca başındaki fesi ve yakasındaki imparatorluk armasını ve modernlik, çağdaşlık, zamana uydurma eğer kravatla oluyorsa ben de takıyorum. Hani eskiler söyler ya, adette taklitte bir sıkıntı yok. Alamette taklitte sıkıntı var. Kravatın, ceketin, pantolonun kullanılmasında problem yok derdi. Batının itikadını ve sembollerini alma yeterli derdi. Bazı söylemlerin, fikirlerin zamanı mevsimi vardır ya, zamanı gelince neyin ne olduğunu veyahut da neyin ne olmadığı çıkar ya meydana. İşte Kadir Mısıroğlu'nun verdiği mücadele zamanı geldiğinde bir bir anlaşılıyor. Bundan sonra da anlaşılacak. Birilerinin derdi her zaman analizi, tespiti, fikri dinlemek Okumak, öğrenmek değil de propaganda yapmak olunca söze değil söyleyene bakıyorlar. Zaten bizim en büyük problemimiz de söylenene dikkat kesilmek yerine söyleyene takılmamızdır. Önce sözü bir anla, söyleyeni bir dinle, sonra söyleyene istediğini söylersin. Kalın sağlıcakla.